Hanımlar, beyler, güzellik yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Ali, ben Deniz Ezgi ve ben de Ceyda. Yani açıkçası güzellik falan diyoruz da bence güzelliğin çok bir önemi yok. Ee, o yüzden ben tarzlarını falan da yorumlayacağım. Ee, sizin de öyle yapmanızı umuyorum hanımlar. Umarım öyle yaparsınız. Ee, evet, yarışmacılarımızı sahneye alalım.
Merhaba, merhaba. Şey, benim adım Ceren.
Ee, evet Ceren Hanım. Yani yüz güzelliğine bakmadığımı söylemiştim ben açıkçası. Ee, yani affedersiniz ama siz böyle evden temizlikten gelmiş gibi duruyorsunuz. Bu ayakkabılarla bu elbisenin uyumundan tutun, bu saçınıza ben beğenmedim açıkçası. Ee, siz ne düşünüyorsunuz Ezgi Hanım? Ee, açıkçası ben öyle düşünmüyorum Ali Bey. Ee, saç, tamam saç biraz şey olmuş olabilir ama elbise yüzünü çok e, daha güzel göstermiş renkleriyle falan olsun. Yani haklı olabilirsiniz sanırım ama yani Ali Bey siz bence biraz fazla eleştirisel yaklaşıyorsunuz. Ee, yani sonuç olarak güzellik yarışması bu. Yüz güzelliği açısından çok güzel bir hanımefendi. Ee, siz ne düşünüyorsunuz Ceyda Hanım? Yani ben bilemedim. Çok e, kararsız kaldım. Açıkçası niye burada olduğumu da bilmiyorum. En son evde yemek yapıyordum. Sonra bir anda bir telefon aldım. Yani ben çok alakasız bir isimim. Yani görüyorsunuz zaten. Güzel diyelim geçelim, ne yapalım işte. Güzel, çok güzelsiniz hanımefendi. Yani açıkçası burada jürilik deneyimi olan tek kişi olarak sanırım ben beğenmedim. Diğer yarışmacı gelsin. Ah, hanımefendi biraz hızlı affedersiniz ama.
Nereye geçeceğimi bilemedim de şey, bir de çok eleştirdiniz, kafam karıştı.
Oho, gel de bunlarla uğraş şimdi.
Merhaba merhaba, kendimi tanıtmak için geldim.
Hanımefendi damat nerede affedersiniz ama düğünden mi geliyorsunuz, ne bu hal? Ha? Yani fazla abartılı geldi bana açıkçası.
Düğüne.
Ben bilmiyorum. Sonra bunun hakkında bir daha zaten hepimiz konuşacağız jüriler olarak. Ee, bence çok güzel. Yüz güzelliği açısından ben beğendim. Elbise, elbise çok güzel. Bayıldım. Ama gündelik hayatta kullanılacak bir elbise değil bence de. Ee, yani bana elbise biraz pahalı gibi geldi. Pahalıysa güzeldir. Ben beğendim. Evet, sıradaki yarışmacımız.
Merhaba merhaba, benim adım Duru.
Evet Duru Hanım hoş geldiniz. Ee, ben elbisenizi beğendim. Ee, yani ben bilemedim. Güzel, beğendim. Yüz güzelliği açısından da çok güzel. Ama saçları biraz bakımsız geldi. Bence onlara da bakmalıyız. Sonuçta güzellik yarışması bu. Onun dışında elbiseyle ayakkabı çok uymamış. Ee, ben de katılıyorum. Çok doğru yorumlarda bulundunuz.
Aynen. Önce hepimiz bir isim söyleyeceğiz ve ondan sonra yarışmacıları kulise alıp e, kararlaştırdığımız, yani bir isim kararlaştıracağız ve birincimizi seçeceğiz. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz Ceyda Hanım? E, bence bir isim vermek gerekirse Ceren Hanım çok güzel. Beni temsil ediyor resmen. Siz ona temizlikten gelmiş gibi dediniz. Ben de öyle geldim açıkçası. Üstüme alındım biraz. Ben o yüzden Ceren Hanım'ı desteklemek adına Ceren Hanım diyorum. Ee, ben kendi fikrimi belirtmek gerekirse bence Duru Hanım. Çünkü İdil Hanım düğünden gelmiş gibi, kusura bakmasın. Yani o renk uyumundan tutun gümüşle o altının şeyini ben bulamadım. Evet, onun dışında evet yüz güzelliğine bakmadım zaten belirtmiştim. Ee, bence bence İdil Hanım olabilir. Yani elbisesine abartılı falan dediniz ama çok şık giyinmiş ve yani bir e, elbise ve giyim şeyinden de belirtmemişiz sonuç olarak. Bir giyim prosedürümüz falan yokmuş. O yüzden bence İdil Hanım gayet uygun giyinmiş. Evet, yarışmacılarımızı kulise alalım ve biz kendi aramızda bir isim belirleyelim.
Yürüyün kızlar yürüyün. Bizi resmen ezdiler geçtiler.
Evet hanımlar, sanırım ortak kararımızı verdik. Aynı kişiyi mi düşünüyoruz? Evet. Evet. Yarışmacılar kulisten gelebilirsiniz. Evet hanımlar, alınmaca gücenmece yok. Zaten yüzünüze de eleştirdik. Anlamışsınızdır zaten. Evet, birincimiz Duru Hanım. Alkışlarla.
Teşekkürler, teşekkürler beni seçtiğiniz için.
Evet, tacımızı getirelim. Tebrik ederim Duru Hanım.
Teşekkürler.
Bir güzellik yarışmasının daha sonuna geldik. Ee, yani bizim düşük bütçeli bir yarışma olduğu için sadece taç verebildik. Ee, kalanlara da açıkçası bir şey veremeyiz. Belki çıkışta çay may ısmarlarız. Bu kadar. Teşekkür ederiz hanımlar geldiğiniz için. Yarış, e, jürilerimize de teşekkür ederiz. Herkese teşekkürler. Bir dakika, bir dakika. Affedersiniz ama ben kaç gündür bu yarışma için hazırlık yapıyorum. Ve sırf, sırf bir çay için mi bunu yapıyorum sanıyorsunuz? Elbiseme laf attınız, kolyeme laf attınız, her şeyime laf attınız. Ben ağzımı bile açmadım. Yeter bu kadar.
Evet, kız çok haklıydı. Bence doğru olanı yaptı.